Merhaba. Ne yapıyorsun? Ya ne yapayım? Şimdi sana öldüreceğim. Ya nedenmiş? Yolundan çekil. Arkadaşlar vallahi çok kaba birisi. Hayır, asıl sensin arkadaşlar. Bu çok kaba birisi. Bu çok kaba birisi. Ben değilim. Şimdi kamerayı kıracağım. Allah şükür kamerayı takabildik vallahi. Kamerayı çok kötü kırdı. Kaç gün geçti? Arkadaşlar aslında kaç gün geçmedi ya. 2 dakikada bir sürü paramız vardı, onları da aldık. Şaka yaptım. <laughs> Sen yine mi geldin Allahu? Git bakayım. Arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Allah'ım şükür ikinci kez kamerayı kırdı ve gene aldık vallahi. Kaç kere alıp duruyoruz kamerayı onun yüzünden. Gene kamerayı yıkayayım mı? Hayır. Abi be. Dördüncü kez aldık resmen. Gene kırdı, gene kırdı, gene kırdı. Aslında dördüncü kez değil. 10. kez kırdı vallahi. Paramızı o kadar çok harcadık ki. Paramız bitmek üzere. 1 TL'miz kaldı. Gene kırarsa vallahi ona çok kötü mahvedeceğim. Gene kırayım mı? Yoksa sen ezeyim mi? <laughs> Bay bay arkadaşlar video. Dostum mağaraya girsek mi? Evet gidelim. Ah! Ben gidiyorum. Uf, oh. Arkadaşlar. Uf, çok kötü sıkıştık. Vallahi çok kötü sıkıştık. Video bitiyor arkadaşlar. Bitiyor, bay bay. Ben kaçıyorum. Yakalayacağım seni. Aa, video açılmış. Arkadaşlar sizi fark etmedik. O yüzden özür dileriz biraz. Özür dilemeye gerek yok ki. Arkadaşlar bize özür dilemeyin. Bak dokunursan gene kamerayı kıracaksın. İlk baştaki gibi. Tamam tamam yapmayacağım. Tek dokundum o kadar. Arkadaşlar bakmadığım için özür dilerim. Sen yiyeceğim. Video bitiyor arkadaşlar. Bay bay. Artık biz kovalamacı oynamaya devam edebiliriz değil mi kanka? Evet evet. Video kapanmadı ki. Bay bay arkadaşlar. Ben ve kankam birazdan fotoğraf çekeceğiz. Fotoğraflarımıza bakın, tamam mı? İlk baştaki kavgamız çok kötü olmuştu değil mi arkadaşlar? İlk baştaki kavgamız çok kötü oldu. Ama şimdi daha iyiyiz. Değil mi kanka?
Evet, ben geldim. En çok sen konuşuyorsun ama ya. Benim bir konuşmama izin vermiyorsun. Ben tek bir konuşacaktım. Sen hep konuşuyorsun. Çekil bakayım, sen git. Hadi. Arkadaşlar, ilk baştaki kavgada <clears throat> çok kötü şeyler olmuştu arkadaşlar. Çok kötü. Birbirimize sataştık, bataştık, ataştık. Videomuzu izlediyseniz anlarsınız. Çekil yolundan dedim. Sonra kavga attık. O kamerayı kaç defa kırdı. <clears throat> En sonunda da ise beni dövdü. Ama sonra gene yaptık. Mağaraya girdik, sıkıştık, mahvolduk. İkinci kez paramparça olduk, kendimizi yarattık. Sonra şey oldu. Sonra ne olmuştu? Ha, kovalıyordu beni. Kankam beni kovalıyordu. Video işte. Kovalıyordu beni. En son video işte bu. Ama fotoğraflar da var. Ha, en son video bu değil. Şimdi hatırladım. Bir video daha var. O ise fotoğraf çekimi videosu. Ve bay bay arkadaşlar. İlk kavgamızı izlediyseniz, sonrakilerini izlediyseniz bay baylar. Hey, ben de bay bay demek istiyorum. Bay bay. Arkadaşlar, bay bay. İzlediyseniz bay baylar. Ben onu söyledim ki dostum. Arkadaşlar, artık biz üçlü olduk. Artık Altın da bizimle <laughs> dost olacak. Oldu zaten. Ve yeni macera yaşamaya devam edeceğiz. Kavgalar yapacağız. Oyunlar oynayacağız. Her zaman yarıştaki en öndeki sensin valla. Ben durdum, benzinimi dolduruyorum ben. Ya ben de dolduruyorum. Ben de. Hadi. Hadi ben geldim dostlar. Kamera. Kameralar. Kameraya bakmasana. Oğlum yarıştayız, yarıştayız. Yalan yarışı mı bu? Biraz kayayım sana kameraya. Arkadaşlar, şimdi ben sizi yiyeceğim. Her zamanki gibi Eltroco'nu yeme şekli. Dostum, bunun şekli çok fazla komiktir. Ben de uçup geldim. Bak, yukarıdan şöyle zıpladım ama beni görmediniz. Ben çünkü daha yukarıdan zıpladım. Sonra yandan geldim. <laughs> Kameranın arkasından geçip gelmiş olamam herhalde. Bak şöyle gidip şöyle buradan gelmiş olamam herhalde. Şöyle bir zıpladım. Geldim arkadaşlar. Of, kamera yere düştü. Arkadaşlar, yeni maceralar hala var. Yeni kavgayı yapalım mı? Hayır. Yapmayacağız. Yapacağız. Yapacağız. Hayır.
Kavgaya ben de katıldım. Aa, niye yapma? Yapmasana. Yapacağım. Ya yapma. Yapacağım artık ya. Yapma. Ben kavgaya çok kızdım. Ya valla bunun sesi çok fazla komik. Neyin sesi? Kuşun sesi. Kuş nerede? Cik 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 cik. Ya kuşun sesi böyle mi olur o? Bu bence cik cik şarkısı. Bay bay arkadaşlar. Ya oğlum bay bay diyeceğini kamerayı durdurdun. Şu an kameradayız biz, çekiliyoruz. La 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 la. Ben de fotoğrafı çekeceğim. Her yerimi çekeceğim. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar video durmuyor. Bozuk. Bozuklaşmış bu. Bozulmuş. Video durmuyor arkadaşlar. Ya video kaç saate kadar devam edecek? Artık bay bay.